Herkese selam. Ramazan bayramına yaklaştığımız bu günlerde RamazanMikrofonu olarak Başakşehir'in en sevilen mahallelerinden Bahçeşehir'deyiz bu hafta. Bakalım Ramazan Bahçeşehir'de nasıl geçiyormuş? Sorup öğreneceğiz. Buyurun. Bahçeşehir'de Ramazan nasıl geçiyor?
Bahçeşehir'de Ramazan şu anda sakin, güzel. Ee, ondan sonra <laughs> yalnız <laughs> kopardın beni.
En çok neleri özledin geçen Ramazan'dan?
Camide teravih namazı kılmayı özledim. Ama genelde aile arası iftarı özledim yani.
Yani mahalleler değişiyor ama değişmeyen tek bir şey var. Toplu iftarlar, bir de mangal. Özlendiniz kardeşim. Hayırlı Ramazanlar. Vale ne iş yapar?
Vale araba park eder. Vale demek eskide kahyaydı. İsmi özelleştirdiler. Vale dediler.
O eski kahya artık vale olmuş. Bu iyi bilgiyi de öğrenmiş olduk. Nasıl geçiyor Ramazan'ın?
Ramazanlarımız eskisi gibi değil. Böyle kalabalık, ailece oturamıyoruz. Annemize babamıza gidemiyoruz. altmış beş yaş üzeri.
Onlar evden çıkamıyorlar ama gerçi yeni izin çıktı.
dört saat çıkıyorlar.
Nasıl gidiyor Ramazan?
İyi gidiyor.
Ne satıyorsunuz?
Kırtasiye ürünleri.
Ama okullar açılmayacak herhalde bu sene. Var mı bir rağbet?
Yani sonuçta evden işledikleri için dersleri oradan halledebiliyorlar yine kırtasiye malzemesi.
Nasıl işler, başvurular nasıl oluyor? Yeni sistemde nasıl alıyorsunuz?
Biz randevu sistemiyle çalışıyoruz. Berberler Odası'na vermiş olduğu bir talimat var. O talimat üzerine çalışıyoruz.
Sadece saç tıraşı yapılıyor galiba, değil mi?
Sadece saç, sakallar, sakallar sadece makineyle alınıyor. Yani ustura şu an kullanımımız yasak. Ya herkese iyi bayramlar diliyorum. İnşallah çok ucuz atlatırız.
Nasıl geçiyor?
Bahçeşehir'de her zaman Ramazan her yerde güzel geçer. Ramazan gerçekten insanlar için yani hem faydalıdır hem temizliktir. Her konuda tüm pisliklerden seni korunduruyor, arındırıyor. Ramazan'a gerçekten uyabilen insanlar faydasını her zaman görmüştür, görecektir de.
Bir Ramazan mikrofonunun daha sonuna geldik. Bir başka programda yeni bir mahallemizde karşılaşmak ümidiyle. Hoşça kalın.